Arkadaşlar merhaba. Bugün C5 modelimizin araçta nasıl tanıtıldığını, nasıl çalıştığını sizlere göstereceğiz. Öncelikle cihazı aldığımızda çakmak boşluğuna koyuyoruz. Burada üzerinde frekans bilgisi ilk başta belirmektedir. Ben daha önceden bir frekans buraya girmiştim. İlk olarak sanıyorum en düşük frekanstan başlıyor. Siz eşleştirmek istediğiniz frekansı daha sonra belirliyorsunuz. Öncelikle telefonumuzun Bluetooth kısmında cihazımızı eşleştiriyoruz. Burada BT Car Kit olarak gözüküyor ve bunu tıkladığımızda cihazımızla telefonumuz eşleşiyor. Daha sonra tekrar cihazımıza geliyoruz ve burada cihazımızın üzerindeki frekanslar radyomuzdaki frekansın birebir aynı olmasını arzuluyoruz. Bu noktada da bizim radyomuzda genellikle başka bir radyo kanalının olmadığı bir frekansı çekersek çok daha iyi olacağını düşünüyorum. Şimdi ben 91.6'yı mesela seçtim burada. Örnek olarak gösteriyorum. Telefonumda herhangi bir müzik çaldığımda arabanın hoparlörlerinden direkt olarak müziği duyabiliyorum. Hatta şunu göstereyim. Burada cihazın üzerinde ileri geri olan düğmelerden müzik değişimi yapabiliyorsunuz. Hiç telefona dokunmadan. Baktınız frekansta bazı cızırtılar var. Buradan tekrar değiştirebiliyorsunuz.
Gazetelerde
Bluetooth mode.
Öncelikle bunun için üzerindeki kırmızı tuşa basıyorsunuz ve
topraktan, tabiattan koptuk. Yeşil görmeden yaşıyoruz. Belki de bütün mutsuzluğumuzun altında yatan nedenlerden biri de bu.
atıyorum 94.2. Daha sonra
Evdeyken pencereden dışarı bakmadan, balkondaki çiçeği koklamadan geçirilen bir gün ne kadar mutlu.
bunu aynı şekilde radyoda 94.2 buluyorsunuz.
Gidince tabela.
Gördüğünüz gibi daha cızırtısız bir frekansta çok daha güzel bir müzik kalitesini yakalıyoruz. Aynı şekilde telefonla görüşmek istediğimiz zaman yine telefonumuz buradan istediğimiz aramayı yapabiliyoruz. Aynı şekilde telefon geldiğinde buradan da cevaplayabiliyoruz. Evet, bu kadar. Teşekkür ederim.